Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Kayseri'den geliyorum. Bütün bayanların sesi olmaya geldim. Aldatılan bayanların. Kimseye inanmayın. Söz verip de sözünü tutmayan insana hiçbir zaman için inanmayın. Bana yıllarca söz verdi ama yine aldattı, yine aldattı. Benim onlardan nerem kalır? Neyim eksik? Ben otuz sekiz senelik eşiyim. Varlığına da katlandım, yokluğuna da katlandım. Ve de üç tane bebe verdim. Çocuk verdim. Ama yine yalnız kalan ben oldum. Bütün kadınlara sesleniyorum. Sakın ha kocalarına inanmasınlar. Bu aldatıp da tekrar yapmayacağım diyen bayanlar sakın ha inanmasın.
Ben inandım, ben yandım. Siz de yanmayın.
Evet, ben yandım, kimse yanmasın. Ben bütün Türkiye'ye sesimi duyurmaya geldim. Kübra Hanım mesaj atıyormuş. Nişan yapalım, bu işin adını koyalım diye. Buyursun gelsin, seksen milyonun önünde ismini koysun. Buyursun, burada nişanlayacağım. Ben onları burada nişanlayacağım. Beni kesecekmiş, beni bıçaklayacakmış, benim elimi yüzümü morartacakmış. O programa çıktın diye. Buyursun meydan okuyorum. Buyursun gelsin.
Oo.
Hodri meydan, ben buradayım. Benim Allah'ım var. Başka kimsem yok. Bir Allah'tan başka kimseye güvenmiyorum.
Senin bir de üç tane evladın var.
Buyursun gelsin. Bir tanesi engelli, bir tanesi madde bağımlısı ve gel çocuğumuzla ilgilenek deyince ben senden ilgilenmek istemiyorum dedi. Beni çocuklarımla tek baş başa koydu. Çocuğuyla ilgilenmedi.
Çocuklarla ilgili onları yetiştirirken tüm sorumlulukları sen aldın.
Evet, evet, hep bende.
Çocukların tüm sorunlarını sen yük, e, sırtında taşıdın.
Evet, evet, evet.
Onların maddi ve manevi her anlamda yanında olan sendin.
Evet, kocam dedim, üç çocuğumun babası dedim, varlığa da katlandım, yokluğa da katlandım. Sürekli sırt sırta verdim. Belki döner dedim, belki bırakır dedim. Ama şu an elli beş yaşında. Bırakmıyor. Bir adam yedisinde neyse yetmişinde de o. Sakın inanmayın bayanlar. İnanmayın.
Vallahi inanmayın.
Heh, inanmayın.
Şimdi
Ben inandım. Kimse inanmasın, yanmasın.
hoş geldin.
Hoş bulduk.
Rahatladın mı?
Rahatladım. Ben bunları ekranda rezil etmeye geldim. seksen milyon duysun diye geldim. seksen milyon duysun diye geldim.
Vallahi onlar şimdi böyle bir davranışta bulunan onun sonrasını düşünemez.
Ben artık yandım. Yıllarımı verdim.
Hı hı.
on beş yaşında evlendim. on beş yaşında.
Hala çekiyorum, hala çekiyorum. Yetti, yetti artık. Yetti.
Anne mesela büyükler şey der böyle anneler, bir gün yüzü görmedim.
Evet.
Bir mutluluk görmedim. Bir sevgi sözcüğü duymadım.
Evet Esra Hanım, görmedim. Görmedim.
Bir şefkat görmedim. Bu kadar.
Bana ne diyormuş biliyor musun Esra Hanım? Oraya çıkacak, orada da annen kızımdaki ne?
Yasemin abla sen kendini diğer kadınla kıyasla şeylere e, ayrımcılık yapıyorsun. O kelime de yanlış. Şu açıdan söylüyorum. E, sen bu diğer kişiyle kendini hiç kıyaslama.
Asla, asla.
Eksiğim mi var, gediğim mi var, fazlam mı var, fazlası mı var? Ne sen o olabilirsin, ne o sen olabilir.
Asla kıyaslamıyorum. Evet.
Sen başlı başına hayatında taşıdığın yüklerle kendini e, sorunları, sorumluluklarını alarak bugüne kadar sen kendini sadece çocuklarına ve evliliğine adamış bir kadınsın.
Evet. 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 Evet Esra Hanım, evet.
Tamam mı? Haksızlığa uğrayan da sensin, mağdur edilen de sensin bu anlamda.
Evet Esra Hanım.
Ama şunu bil ki yalnız değilsin.
Evet, yalnız değilim. İyi ki de Esra Hanım var. Ben Kayseri'den Esra Hanım herkesin yanında diye çıktım geldim Esra Hanım. Sesimi duyurmak için geldim. Sizlere güvendim geldim. Önce Allah'a sonra sizlere.
Boşanmak mı istiyorsun?
Esra Hanım versin haklarımı. Benim yıllarca çektiklerimin karşılığını versin.
Hı hı.
Bir kalemde silerim. İşte bu kadar. Kiminen geziyor, kiminen tozuyor, kiminen yaşıyor, seviyormuş. Sevdiğiyle baş başa bırakıyorum kendini. Buyursun, buyursun.
Çocuklarını da sevsin, onları da mağdur etmesin, onlara da baksın.
Yok Esra Hanım, bir, bu kadına takılalı bir buçuk sene oldu.
Ne hali varsa görsün.
Esra Hanım, inan ki şu çocuklarımı, oğlum burada, sor yalanısam.
Hı hı.
Bir günlerden bir gün arayıp da yavrum siz de ne yapıyorsunuz demedi. Ve de gitti, bizi terk etti. onuncu ayda geri döndü. onuncu ayda geri dönme maksatı ne?
Neymiş?
Benim evim var, evi satmaya çıkardı.
Hı hı.
Bu bayan da telefon ediyor ki ne zaman geleceksin? Bu da diyor ki evi satmadım, evi satayım da geleceğim.
Ha, planlı geliyor, evinizi sattıracak.
He, evet, evet bize iyi görünerekten biz de temelli döndü diyecek. Evi satmak için gelecek.
Şimdi Yasemin Arslan, bahsettiği kişi eşi Yaşar Arslan ve Kibar Kübra Hanım'dan bahsediyor.
Evet.
İsmi geçen herkesin söz hakkı, cevap hakkı vardır.
Evet.
Oğluyla beraber burada. Bir oğlum zaten kötü alışkanlıklar elde edindi. Onun peşinde koşturuyorum.
Evet Esra Hanım.
Diğer tarafta diğer oğlum engelli dedi. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk Esra abla.
Annene destek olmak için geldin.
Evet.
Ee, annen senden çok güç alıyor, öyle duydum ben.
Evet.
Öyle.
Onun hep yanında olan ve onu destekleyen kişi sensin.
Tek varlığım üç çocuğum.
Evet.
Tek varlığım üç çocuğum.
Kaç yaşında çocuklar?
Bu otuz bir yaşında. Kızım yirmi yedi yaşında.
O evli.
İki, iki torunum var, evli.
Allah bağışlasın.
Büyük, en küçük oğlum da yirmi yaşında Esra Hanım.
yirmi. Normalde biliyorsunuz bu emekliliklerden sonra kocanız da emekli olmuş. Hani böyle tam o yaşlarda böyle sakin, huzurlu hayat geçirir.
Evet, evet. Benim istediğim oydu Esra Hanım.
Evde evde böyle yemeğimizi pişirelim, çayımızı içelim.
Kendi de bana öyle diyordu. Kendi de bana öyle diyordu.
Ne diyordu?
Bundan sonra oğlanlar da verdikten sonra gezeceğiz, tozacağız. Hani nerede o günler?
O geziyor tozuyor da.
Evet, kendi geziyor. Kendi tüm vilayetleri geziyor.
Ee, ama sen e, hayat mücadelesi vermeye devam ediyorsun.
Evet.
Eşinin e, sana ihanetini ne zaman öğrendi? Nasıl öğrendi?
Esra Hanım giden sene onuncu ayda bu kargo şirketinde çalışıyordu.
Kargo. Ha.
Şey, Ankara Bursa arası çalışıyordu.
Hı hı.
Burada onu Es, e, Kübra
Hı hı.
orada toz çay yapıyormuş.
Hı hı.
Ondan bu iş yola çıktı Esra Hanım.
Hı hı.
İnan ki Esra Hanım kırk, kırk yıl olacak neredeyse. Daha bir gün hayatım, aşkım, gülüm dediğini duymadım. Buna yazdığı mesajlarda inan var ya kalbim sızlıyor. Yazdığı mesajlara kalbim sızlıyor.
Biliyormuş o sözcükleri ama
<laughs> Biliyormuş ama ben bana söylemedi. Ben duymadım.
e, o kadar zor ki bir şey yani düşünsenize, aman bu bizim adam bilmez böyle şeylerden anlamaz, aman boşver ondan öyle bir şey gösteremiyor sevgisini dediğiniz insan halbuki başka birine o sözcüklerin alasını sarf ediyor.
Evet. Evet, evet. Hı, evet.
İnsan bu sefer kendine kızıyor, ben nasıl buna bu kadar şans verdim diye.
Evet, ben kendime devamlı diyorum ki ya benim neyim eksikti? Bu niye beni bu kadar aldattı?
Senin fazlan var, eksiğin yok.
Beni bu kadar, ben bunu hak etmiyorum. Hele de elli üç yaşından sonra Esra Hanım, ben bunu hak etmiyorum. Hak etmiyorum. O sinir krizi geçirmiş. Programda resmi çıkınca ben bir buçuk senedir sinir krizi geçiriyorum. Niye ben üzülmüyorum? Bana üzülmüyorsun da onun sinir krizi geçirdiğini üzülüyorsun. Dünden telefonda beni tehdit ediyor. Eğer programa çıkarsam diyor eşim seni bıçağla doğrayacağım diyor.
Kim tehdit ediyor? Hı hı.
Buyursun hodri meydan, gelsin doğrasın beni doğrayabiliyorsa.
Şimdi hem ihanet iddiası hem de yayına çıkarsan seni öldürürüm tehditinde bulunuyor.
Hı. Evet.
Bununla ilgili de e, şikayetçi de ol lütfen.
Evet.
Daha önce şiddeti oldu mu size karşı?
Evet. Ben evlendim evleneli görüyorum Hülya Hanım. Sürekli.
Hiç şikayetçi oldunuz mu?
Yok, olmadı.
E, onu bir şekilde
İlk defa artık cana tak etti. Bir laf var ya, buraya kadar çıktı. Buraya kadar çıkınca hiçbir şey gözüm görmedi.
bıçak kemiğe dayandı.
Şunu e, kendinizi yadırgamayın Yasemin Hanım.
Eşin
Aldatma olayında Esra Hanım değindi zaten oraya. Aldatan kişi aslında kendini yetersiz hissettiği için bu eylemi gerçekleştiriyor.
Evet.
Sizin kadar fedakar değil, sizin kadar bu evlilikte
Evet.
cesur değil.
cesur değil, sorunlar karşısında çözüm arama. Bu e, aldatmaya giden insanlar, güven sarsıcı eylem içerisinde bulunanlar genellikle kolayı tercih edenler. Size boşanmak istiyorum ben, anlaşamıyorum. Karşıma da işte dedi mi?
Dedi Hülya Hanım bana dedi ki boşanalım.
Ha.
Evi de satalım. Sürekli ev diyor. Ben, ben, benim hiçbir Allah'tan başka gelirim yok.
Hı hı.
Ben ev hanımıyım. Kesinlikle. Oğlum da işe almıyorlar engelli diye. O da çalışamıyor. Ben bunu boşasam ne yiyeceğim?
Nasıl geçineceksin?
Bu, ev, bu evi sattırsam nerede oturacağım? İki tane çocuğuyla.
Zaten bunlardan vazgeçmek zorunda değilsin. Şimdi bu kişiyle o tost yapıyormuş. Senin kocan kargocu. Burada tanışıyorlar.
Evet.
Bu kadına güzel sözler sarf ediyor. Ne, ne diyor?
Evet. Bal dudaklarından öperim. Beni bu güzellikten mahrum etme.
Hı hı.
O ona yemek gönderiyor, seni yerim. O ona yemek gönderiyor, seni yerim.
Hı. Hı hı.
Daha onun gibi neler. Benim kocam Esra Hanım bana diyor ki ben erkekliği bu bayanda tattım diyor. Buna sen nasıl dayanırsın?
Ah,
Ve de bunu erkeklere söylüyor. Ve beni çıldırtan en sonki bu oldu.
hiç çıldırma.
Hı.
Hiç çıldırma. O ha- hayatın başka keyiflerini de, e, duygularını da tadacak. Öyle işte Allah yaptığını, yaşattığını e, yaşamadan ölmezmişsin.
Tabii yaşamadan ölmez herkes.
O duyguların hepsini yaşasın, bir aklı başına gelsin. O zaman senin ne hissettiğini anlayacak.
O benim için kazdığı kuyuya kendi düşecek.
Kendi düşün. Bu hep böyledir.
Evet.
Bak takdir ilahi, ilahi adalete her zaman inandım. Her zaman da tece, tecelli etti.
Bana çıkma diye söylüyor.
Şimdi bunlar birbirlerine böyle güzel sözcükler söylüyorlar.
Evet.
Ama sen bugüne kadar onun hep o acı yüzünü, o çirkin yüzünü, hep sert yüzünü, o ne şeydir biz böyle görmedik, biz böyle yaşamadık, biz bilmeyiz bunları diyen tarafını gördün.
Evet. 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 Esra Hanım bir gün nereden bir gün yanına düşürüp de gel bugün avrat seninle yemeğe gidelim. Gel bugün avrat şurada gezelim. Kesinlikle demedi. Kesinlikle.
Çünkü sen gel bir yürüyelim desin işi vardır.
He he hacık çıkak gezelim desem hadi biraz yürüyüş yapalım. Yok ben televizyona bakacağım. Tabii.
Ben çok yorgunum, beni rahat ama sen tek başına git.
Evet. Evet.
Her şeyi bak.
Yok yok o, o kısıltı da vardı. Şimdi serbest bıraktı.
Ha.
Önceden o kısıtlama da vardı.
O kısıtlama da vardı.
Tabii öncelikle kendi dışarıya baktığı için.
Bu arada e, şimdi bu ilişkiden sonra telefonda önemli, Yaşar Arslan da telefon hattında şu anda da bağlanıyor. E, aslında evi terk ediyor, bu kişiyle ilişki yaşıyor. Ardından da evi satmak için eve geliyor. E, kızın da hatta bu kişiyle muhatap olmak zorunda kalmış değil mi?
Evet, evet, evet.
Şu anda kocanız, siz kızın aradı mı onu?
Kadın güldü bize. Kadın güldü bize. Kızım aradı. Esra Hanım kızım bağlanmak istemiyor.
Ne diyor?
Kocası biraz şeyle.
Tamam, bağlanmasın o.
Şey, e, benim dedi babamın ne ilksin ne de sonsun dedi. Ben babamın yaptıkları kadınlar istersen teker teker sayayım sana dedi.
Anladım.
Yani sana ne vaatler verdi, seni ne, ne türlü kandırdıysa dedi.
Kocan şu anda telefon hattında. Sen dedi son değilsin.
Sen ilk ve son değilsin dedi. Kadın ha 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 diyerekten güldü.
Peki. Yaşar Arslan telefon hattında. Yaşar Bey, söz hakkınızı kullandığınız için teşekkür ederim. Alo. Duy.
Efendim Esra Hanım.
Merhaba. Eşiniz burada Yasemin Hanım. Oğlunuz Furkan burada.
Duydum, duydum.
Dün yayına, dün yayına çık, çıkacağı için kendisini ölümle tehdit ettiniz mi?
Konuştuklarını da duydum. Gittim.
Efendim?
Gittim. Yalnız sizden, Esra Hanım sizden bir ricam var.
Dün tehdit ettiniz yani. Neydi tehdidiniz karınıza?
Müsaade eder misiniz? Sizden bir ricam var.
Tabii.
Ondan sonra konuşacağım.
Tabii.
Benim resimlerim dursun, diğer resimleri
Peki diğer hanımefendiyle beraber misiniz? Kaldırırız onu. Diğer hanımefendiyle beraber misiniz?
kaldırır mısınız Esra Hanım? Ondan sonra konuşacağım.
Peki kalkıyor. Devam edelim.
Tamam. Diğer hanımla beraberim.
Beraber. Ne kadardır ilişkiniz var?
Bir buçuk yıldır ilişkimiz var.
Hı hı. Ha, İkiniz de evli misiniz?
Ben o, hanım, o hanımefendiyi seviyorum. Ben o hanımefendiyi seviyorum.
Evet.
Sorgana kalsın o anne be.
Müsaade eder misiniz?
Terbiyesiz.
Din, dinlesin mi?
Evet din dinliyorum.
Beni dinler mi?
Buyurun.
Beni dinler mi? Bak ben onu dinledim, ben ağzımı açmadım.
Hı hı. Hı hı.
Ben o hanımı seviyorum.
Hı hı.
Ben geldim, senden ayrılmak istiyorum dedim.
Evet.
Ve ben senden ayrılmayacağım, seni süründüreceğim dedi.
Hı hı.
Ondan sonra dün benim haberim olmadan, tabii gelmiş gelsin, önemli değil.
Evet. Hı hı.
Gelmiş, ben diyorum, yine diyorum, bak size yanınızda, sizin karşınızda diyorum.
Hı hı.
Bundan sonra bana dediği laf şu, bakın bana dediği laf şu. Senden bana koca olmaz, senden sana karı olmaz.
Evet.
Benim çantamı topladı, benim çantamı topladı, topladı ve komple beni evden attı.
Hı hı. Oh.
Esra Hanım, yüzünde, sizin yüzünüz, yüzünüzde,
Alkışlayın, alkışlayın.
Hı.
sizin yüzünüzde bunu yaptı mı yapmadı mı?
Şimdi zaten bunu kendisi de söylüyor. En son kaç gün önce kovdun? on dört Şubat'ta mı? on üç Şubat'ta.
Hayır, hayır, hayır. Giden sene Ramazan bayramında.
Siz ne yapmasını isterdiniz?
Bir senedir orada geziyor, onun yanında geziyor.
Hem orayla hem burayla.
He, he.
Yaşar Bey, siz ne yapmasını isterdiniz?
Bu arada şeyi de öğrenebilir miyim? Hanımefendi evli mi? O da mı evli?
Hayır.
O bekar.
Dul, bekar değil.
Evet.
Ha, o bekar.
İki çocuğu var.
Ee, eşinizle boşanırken neydi teklifiniz, neydi?
Hiçbir şey.
Ben sana bırakayım.
Nafaka ne istiyorsan vereyim.
Hı.
Vereyim. Beni serbest bırak dedim.
Bıraktım al. Ne yapacaksan yap.
Buyurun.
Çok o kadar gidiyor geliyor ki ses. Ben, ben de boşanmak istiyorum dedin. Alo. Alın telefonu tekrar bağlasınlar. Ve en son diyor benim pılımı pırtımı eşyalarımı toparladı beni diyor kapının önüne koydu diyor.
Evet. Esra Hanım onun doğum gününü kutluyor telefonda. Onu görünce benim tepem attı. Benim de doğum günüm var. Benim de sevgililer günüm var. Ben de bayanım. Benim de evlilik yıl dönümüm var. Benimki niye kutlanmıyor? Dışarıdalar çok mu iyi?
Ya.
Ha, ben o kadar sıkıntıyı çekmişim. Dışarıdaların her şeyi kutlanıyor. Bana gelince hiçbir şey yok. Bu adalet değil. Sevmiyorsan otuz sekiz sene beni kapında tutmayacaktın. Ha, tutmayacaktın beni kapında.
Aynen öyle. Alo de. Hı. Diyor ki duydunuz mu Yaşar Bey?
Tam alamadım. Buyurun.
Söyle tekrar.
otuz sekiz sene beni kapında niye tuttun? Madem sevmiyordun. Ha, niye tuttun? Çocuklara bakıcı, kendine hizmetçi. Başka bir şey değil. Senin yaptığın adalet değil. Değil senin yaptığın adalet. Seninki insanlık değil. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ben ikinizi Allah'a havale ediyorum. Bu dünyada gün yüzü görmeyin. İkiniz de. Ne o görsün ne sen gör.
Beni, beni Allah, beni Allah'a havale ediyorsan da,
Heh, heh.
Hı.
Allah'a havale ediyorum.
beni Allah'a havale ediyorsan neden oraya çıktın?
Ok ettim çıktım canımı yaktın.
Şimdi
Ok
Beni mi?
Yaşar Bey şu sorunun cevabını verin.
ettin. Heh.
otuz sekiz yıl boyunca beni madem hiç sevmedin.
Evet.
Niye bu evliliği sürdürdün? Senin defalarca ihanetini yakaladım. Artık bu benim için katlanılamaz bir hal aldı. Siz ne istiyordunuz?
Evet.
Siz bir anda karınızın karşısına geçip ben birini seviyorum boşanalım dediğinizde Yasemin size ya tamam hemen boşanalım mı diyecekti.
Hiç demedi o zaman. Hiç demedi Esra Hanım.
Ne diyecekti?
Öbür sevgililerinde hiç demedi.
İşte Esra Hanım, Esra Hanım size bir soru soracağım.
Sadece bunda dedi.
Yanlış anlamayın beni. Siz evlisiniz değil mi?
Yalan Esra Hanım, inanmayın.
Alo.
Dinliyorum.
Siz evlisiniz değil mi? Kocanız geldi size dedi ki ben seni istemiyorum.
Hı hı.
Senden ayrılmak istiyorum dediğinde ne yaparsınız?
Neden diye sorarım.
Ben nedeni sordu, ben nedenini söyledim. Ben başka birini seviyorum, senden ayrılmak istiyorum dedim.
Hı hı.
Sen on beş yaşında mısın başka birini sevecek kadar?
An, an, aynı şekilde, aynı şekilde size
on beş yaşında adam sever.